Genç Hayat Vakfı olarak şiddetsiz ve toplumsal cinsiyet eşitliği değerleri etrafında şekillenen bir spor bilinci ve kültürünün benimsenmesi ve yaygınlaştırılması amacıyla Eşitlik Taraftarları projesini hayata geçirdik.
Ben de bu projenin her zaman olduğu gibi Genç Hayat Vakfı'nın yaptığı çalışmaların içerisinde olduğumuzu, bizim yapmamız gerekirken yapamadıklarımızı sosyal sorumluluk anlamında sivil toplum kuruluşlarımızla bizim sesimizin daha gür çıktığını, bizim daha iyi işler yapabileceğimizin en somut ortamı, ifadesi burası olduğu için ben de sadece sizin yanınızdayım.
Çok sevgili genç kardeşlerimiz ve başlarındaki öğretmenler son derece iyi bireyler, son derece aklı başında ve son derece yaratıcı bireyler yetiştirmişler. Gerçekten çok güzel tezahüratlardı. Bunu yüzünüz olduğu için söylemiyorum. Bizim gerçekten de böyle fair play çağrısı yapan tezahüratlara, rakibe saygı duyan tezahüratlara ve söylemlere ihtiyacımız var.
Hayatta her şeyi kazanmak üzerine kurarsanız en büyük kaybeden sizsiniz. Dolayısıyla toplumun şunu öğrenmesi lazım. Kazanırken değil, kaybederken mutlu olmayı, keyif almayı öğrenmesi lazım.